Ah ben bunun hafızasını nasıl geri getireceğim ya?
Of lan nerede kaldı bu bıçkın ya? Ağaç etti beni yemin ediyorum. Allah Allah. Bu kız niye ikide bir beni kesiyor ya? Kim lan acaba bu kız? Bir dakika lan. Eli tavalı kız. Bu kızdan kesinlikle uzak durmalıyım.
Böyle bir nadide çiçeğin, böyle bir gidik hafızayla ne işi olur arkadaş ya? Buna izin veremem. Melis beni hak ediyor. Şu lavuğu değil. Melisa Hanım. Size layık değil ama yine de kalpten bir gülümsemeyi kabul etmeni rica ediyorum.
Pardon da siz kimsiniz?
Takashi ben. Bir kere tanışmıştık.
Aa bu çekik gözlünün abisi. Ya bunun burada ne işi var ya? Bir de bununla mı uğraşacağım? Çok teşekkür ederim ama kabul edemem.
Ah, reddederken bile o kadar incesiniz ki.
Adama bak ya. Burada sevdiği kıza yazıyorlar. Adamın umrunda bile değil.
Affedersiniz Melisa Hanım. Sizin bu lavukla ne işi olur Allah aşkına? Siz en iyisine layıksınız.
Kemal Bey, Kemal Bey. Duydunuz mu? Sevdiğiniz kıza uzak doğudan talip var.
Oh oh ne güzel. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Ay yok. Yok ben dayanamayacağım ya. Gerçekten ben dayanamayacağım ya. Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Kafan gitti diye sevdiğin kıza yazılmasına izin vereceksin.
Ya kardeşim ben senin nereni seveceğim ya? Ya birader sen şu kızı alıp uzak doğuya götürsene ya. Kurtar beni bu işkenceden ya. Elindeki tavayla kafamı ne hale getirdi ya? Tavalı kız.
Ne dedin sen? Al sana tavalı kız.
Ellerinizi dert görmesin Melisa Hanım. Tavayı adama geçirirken bile o kadar zarif ve naziksiniz ki.
Sen de sus be.
Ya kızım hadi bana vuruyorsun. Bu adamdan ne istedin ya?
Sen hala konuşuyor musun ya?
Seni evden kaçta arar canım?
Beşte al canım.
Alex. Alex gidiyor. Kaleye doğru gidiyor. Alex attı. Alex attı. Gol orada. Gol orada. Alex attı.
Ne Alex'i be?
İç yana doğru çok bulutlu. Yere yere sağanak yağışı. Ankara en sıcak 12, en soğuk 4 derece. Euro dolar paritesindeki ani yükselişi yatırımcıların altına yöneltirken. Evet sayın seyirciler. Donald Trump yaptığı son açıklamasında dünya barışı açısındaki soyu tüketmekte olan kamburu balinaların...
Merhaba hocam, ben Taceddin.
Merhaba, ben de Şerafettin Hocam.
Ne haliniz varsa görün be.